Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Önceden çok az bir kısmı paylaşılan şarkımızın sözlerinin geçtiği videosu yayınlandı. Aslında bu şarkı öncelikle BTS için yazılmış ama daha sonra her iki grup beraber birlikte yapmaya karar vermişler. Bu yüzden şarkının yapımında Suga, RM ve J-Hope'un da şarkı sözlerinde katkısı var. Şarkıda anlatmak istenen bir araya gelemeyecek iki aşık gibi, iki farklı dilde müzik yapan Coldplay ve BTS, aynı müzikte birleşmesi çok anlamlı olmuş. Şarkı ile ilgili diyebildiğim tek şey çok güzel bir şarkı. Jungkook'un başladığı yerden My Universe nakaratıyla beraber, yeni telefon müziğim olarak ayarladım. Ancak ARMY'ler olduğu gibi benim de şarkı ile ilgili birkaç eleştirim var. Bunlardan ilki Jin'e ve Jimin'e çok çok az yer verilmesi. Birine 2 saniye, birine de 3 saniyelik bir yer ayarlanmış. Nakarat kısımlarında her iki grup beraber söylese de, Chris Martin'in sesi daha önde. Üyelerinki sanki arka vokal gibi kalmış. Keşke bu nakarat kısımlarında bir yerde Jimin'in, diğerinde Jin ince ve yüksek notalarıyla söyleselerdi. O zaman şarkı çok daha duygulu ve bambaşka bir noktada olurdu. Bir de daha sonra yayınlamak yerine direkt müzik videosuyla şarkı yayınlansa daha etkili olurdu. Tabii ki bunların şarkının güzelliğinin önüne geçmesini istemiyorum. Çünkü gerçekten her iki grupta çok özenerek harika bir iş çıkarmışlar. Sarıp sarıp tekrar dinliyorum. Ayrıca klipte çok özel bir detay var. Evrende bir iz yazısı, aynı zamanda evrende yalnızız şeklinde tasarlanmış. Ve BTS'in de şarkısı olan Yalnız Balina'ya ithafen, balina sesi eklenmiş. Şimdi bunu aktarırken bile tüylerim diken diken oluyor. Sizlerin de görüşlerinizi merak ediyorum. Benim evrenimdeki tüm jelibonlarımı çok sevdiğimi eklemek istiyorum. Hoşçakalın canlarım.